Yine irade, yine sabır, zamana karşı sabır, tertibi umur içinde sabır. Bahar mevsimi tohum atmak içindir. Tohum atmadan tırpanı alıp tarlaya gitseniz kendi kendinize tenakuza düşersiniz. Tohumu attınız, rüşeymler başını çıkardı. Yeşilken biçseniz, tırpanlasanız bunu kendi kendinize tenakuza düşmüş olursunuz. Tohumu attıktan sonra bekleyeceksiniz. Kuluçkaya yumurtaları koyduktan sonra 20 gün bekleyeceksiniz. Makinaya yumurtaları koyduktan sonra bekleyeceksiniz. Civcivler meydana geldikten sonra yine bekleyeceksiniz. Sabırdır bu. Zamanın umurunda değil sizin dayanmanız. Fakat siz dişinizi sıkıp dayanacaksınız. Acele etmeyeceksiniz. İnna Allah la yutimmu hâzel emr hatta seyesîrer râkibu min San'a ila Hadramavt. La yekâfu illallah ve lezzib ala ganemihi. Velakinnekum testa'cilûn. Habbab diyor ki, Kabe'nin gölgesinde oturuyordu. Ve biz örsler üzerinde dövülen demirler gibi her gün üzerimize balyozlar kalkıp iniyordu. Ayaklarımıza ipler bağlanıyor, sürüm sürüm sürünüyorduk. Çilenin bini 5 para ve bunu da Müslümanlar çekiyordu. Bu esir insan, bu siyah insan o kadar canına tak demişti ki bunu da yine Buhari Müslim naklediyor. Başına örtüsünü çekmiş Kabe'nin duvarının dibinde oturuyordu. Ya Resulallah dedim, bize dua etmez misin Allah yardım etsin? Allah'tan bizim için yardım talep etmez misin? Ela testansiruna dedim. Ela ted'una, dua etmez misin? Bize Allah'tan yardım istemez misin? Çok canı sıkıldı. Belanın 1000 katına o katlanıyordu. Zaaf göstermemizden canı sıkıldı. Döndü şöyle dedi. Siz de yani belaya maruz musunuz? Kendinizi belaya maruz mu sayıyorsunuz?
Sizden evvel bir insan inandığından ötürü alınırdı. Sonra bir hendeğin içine yatırılırdı. Sonra testereyle ortadan kesilirdi. Sonra da eti kemiğinden demir taraklarla alınırdı. Vallahi bu iş onu yine dininden döndüremezdi diyor. Ama bir gün gelecek diyor. Allah bu işi tamamlayacaktır. Okuduğum şey benim o fezlekeydi. Allah bu işi tamamlayacaktır. Sana'dan Hadramut'a kadar devesi üzerinde hevdecinde kadın seyahat edecek, kendisine ilişilmeyecek. Hiç kimse hiçbir şeyden korkmayacak. Allah'tan başka kimseden korkulmayacak. Belki çoban sadece koyunlarına karşı kurttan korkacaktır. Allah bu günleri size ihsan edecektir. Fakat siz acele ediyorsunuz. Fakat siz acele ediyorsunuz. Acele ediyorsunuz. Acele ediyorsunuz. Ekinler yeşilken tırpan kullanıyorsunuz. وَلَكِنَّكُمْ تَسْتَعْجِلُونَ. Vakti merhunu gelinceye kadar, zamanı merhunu gelinceye kadar siz size düşeni yapacak, şen-i rububiyetin gereğine karışmayacaksınız. Evfû bi ahdi, ufi bi ahdikum. Verdiğiniz sözü yerine getirin. Kulluk vazifesini yapın. Ben bana düşeni yapacağım diyor Allah Celle Celaluhu. Rabbinizin vaadinde hulfedeceğini mi düşünüyorsunuz? Allah Celle Celaluhu sizi yüzüstü bırakmayacak. Sizi yüzüstü bırakmayacak. Yüzüstü bırakmayacak. Ama vakti merhunu geleceği ana kadar kulluktan dur olmayacak, sebat edecek ve bekleyeceksiniz. Ve bekleyeceksiniz.